Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz satış destek ve idari işler sorumlusu Emrah Dinç. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş buldum Nesrin Hanım.
Merhaba. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Emrah Dinç. Ben İstanbul Ataşehir'de ikamet, ikamet etmekteyim. Ee, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde okumaktayım. Son sınıf öğrencisiyim. Bitirme aşamasındayım.
Ne güzel.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Onun dışında e, bir e, özel şirkette, uluslararası firmada e, satış destek ve uluslararası e, idari işler sorumlusu olarak çalışmaya başlayacağım.
Ne güzel.
Nesrin Hanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.
Bu programda size şans getirsin inşallah.
İnşallah hepimize.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
<laughs> Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Peki bu sektöre ilgi nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Kesinlikle yani e, bugün ben otuz yedi yaşındayım. E, yani yirmili yaşlarımda iş hayatıma atıldıktan sonra e, birçok sektörde çalışma e, imkanım oldu. Örneğin lojistik depo e, sektörlerinde, depo yönetimi sektöründe çalışma imkanım oldu.
Hı hı. Hı hı.
Satın alma görevinde bulundum. Yine saha operasyonları içerisinde bul- bulundum. E, ama en son noktada satış sektöründe kendimi buldum. Özellikle on dokuz ila e, yıl arasında ben e, satış sektöründe çalışmaktayım aktif bir şekilde.
Hı hı.
Öyle diyeyim size.
Hı hı. Ne güzel. Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii ki ben aslında şöyle söyleyeyim size. Ee, ş- yani şu an bir Alman firmasında çalışmaya başladım.
Hı hı. Çok güzel.
Ee, görev tanımlamam yapıldı.
Hayırlı olsun. Hı hı.
Ee, benim buradaki görevim şöyle olacak.
Hı hı.
Ee, önce görevimden bahsediyorum size.
Buyurun. Hı hı.
Görevim e, özellikle satış yöneticilerimiz sahadaki e, depomuz, müşterimiz e, ve e, hizmet verdiğimiz e, tedarikçilerimiz arasındaki koordinasyonu sağlayacağım e, oradaki satış e, koordinasyonlarını sağlayacağım.
Hı hı.
Ayrıca bizim şirketimizin idari işleriyle ilgili e, bir çalışma içerisinde olacağım.
Ne güzel.
Ama bununla birlikte bugüne kadar da sahada satışta çok ciddi anlamda e, bir efor sarf etmiş, sarf etmişliğim olmuştur. Yani birçok alanda e, elektronik sistemler satışları yaptım.
Hı hı.
İşte e, arıtma sistemleri, e, güvenlik sistemleri gibi satışları ve kiralamasını yaptım.
Hı hı.
Ben burada e, satışla alakalı çok ciddi e, deneyimler elde ettiğimi söyleyebilirim size.
Ne güzel. Harika. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Nesrin Hanım şöyle, e, yani klasik bir deyim gibi olacak ama derler ya e, esnafa gittiğinizde ben kendi kullanmadığım bir şeyi başkasına e, tavsiye etmem.
Hı hı.
E, satış ilkesel olması gerekiyor. Satış sonuç odaklı olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Satış denilen kavram e, insan nerede var ise bir sirkülasyonun olduğunu bilerek ve orada e, insanların bir alışveriş, bir iletişim içerisinde olduğunu bilerek e, satış anlayışının gelişmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Biz satışlarımızı ilkesel olarak, sonuç odaklı olarak yaparız ama bunun devamında ise müşterinin de memnuniyetini düşünmek zorundayız.
Hı hı. Çok önemli. Tabii bu devamlılığı sağlıyor çünkü güven duyuyor size müşteri. Sizi, eee, başkalarına tavsiye edebilir veyahut da tekrar size müşteri olabilir ve uzun vadeli bir ilişkinin başlangıcı olur bu.
Evet. Kesinlikle öyle. Dolayısıyla burada da satış sonrasındaki memnuniyet, yani hizmet veyahut da ürün içerisinde e, o memnuniyeti sağlamak lazım, kalıcılığı sağlamak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bir sanatsal eser gibi büyütmeyi hedeflemek lazım ve burada yine dediğim gibi kalıcılık önemli oluyor bizim için.
Tabii. Çok önemli. Tabii günü kurtarmak değil.
Kesinlikle.
Bazıları biliyorsunuz ben bugün paramı kazanayım da diyorlar. Yani sonrası Allah kerim yani. Biz yeter ki bugünü kurtaralım. Öyle düşünenler var.
Kesinlikle Ne- Nesrin Hanım.
Bu çok yanlış bir düşünce. Etik değerler çok önemli. Güvenilir, eee, bir firma olmak çok önemli. Yani bunu kazanmak tabii bir süreç ister.
Kesinlikle.
Yani hemen, eee, olacak bir şey değil. Onu da ispatlaması lazım firmaların kendilerine.
Yani bu hem birey için bir katkı olurken kişisel gelişimi adına toplumsal anlamda da çok ciddi anlamda ülkeye menfaatine fayda sağlayan bir durumu ortaya koyar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Kesinlikle.
Toplumsal güveni, toplumsal menfaatlerin ortak anlayışla korunması gerektiğini bizlere ve e, diğer ülkelere, dünyaya bu anlayışı e, sergilemiş oluruz.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli. Hı hı. Tabii.
Ben bu noktaya çok önemsiyorum, öyle diyeyim size.
Kesinlikle. Tabii. Yani firmalarımız bu şekilde güvenilir firma olma özelliğini kazanırsa uluslararası platformlarda da daha güzel, eee, projelere imza atabilirler.
Kesinlikle.
Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben e, geleceğe dair de şöyle söyleyeyim size.
Hı hı.
Şimdi e, satış sahada gerçekleşiyor. E, bu satışla alakalı söylersem. E, ama biz en büyük önceliğimiz şu olması lazım. Bizim çevremizde bir sürü e, bir değişim süreci var.
Hı hı.
Bu değişim süreci içerisinde globalleşme denilen, e, internet çağı denilen e, veyahut da dijitalleşme denilen bir dönemin içerisine giriyoruz. Hatta buna ek olarak da yapay zeka sürecinden de bahsedebiliriz.
Hı hı.
E, baktığımız zaman yapay zeka devreye girdiğinde birçok meslek dallarını ortadan kaldırma özelliğine sahip olacak.
Hı hı.
Biz e, bireyler olarak bunun bunları farkına varmamız lazım. Teknolojinin farkına varmamız lazım. Dolayısıyla dünyadaki değişimin ne olduğunu anlayarak biz de bu değişim karşısında e, sistemi direkt kabul mü edeceğiz, değişimdeki sistemi, yoksa kendi sistemimizde oluşturarak biz de burada var mıyız diyebilmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
O noktada dijitalleşme önemli.
Kesinlikle. Her sektör için.
Satış sektöründe ve diğer sektörlerde de dediğiniz gibi reklam sektörü olsun, sanat e, yani sanat sektörü, evet evet hepsinde önemli.
Tabii. Hı hı. Çok önemli. Tabii. Her alanda. Tabii. Hı hı.
Dolayısıyla burada da satış içerisinde dijitalleşme, yapay zeka e, ve internetin önemine vurgu yapmak isterim.
Kesinlikle çok önemli. Firmaların artık dijitalleşmesi gerekiyor. Her şey, eee, dijital ortamda artık, değil mi?
Evet.
Eskiden olduğu gibi o evraklar, arşivler falan E-arşive döndü.
Evet.
O yüzden her şey dijitalleşti. Buna da ayak uydurmak çağımızın bir gereği.
Kesinlikle.
Evet.
Alternatif de oluşturmak gerekiyor aynı şekilde.
Kesinlikle. Tabii biz onu özümseyecek ve kendi sistemimizi oluşturmalıyız, değil mi?
Evet.
Bu da çok güzel bir şey.
Yerli, milli, e, kendi anlayışımızı da ortaya koyabilecek, sorun yaşadığımız zaman biz de burada varız diyebileceğiz sistemlere, sistemimize ihtiyacımız vardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Çok önemli. Yani bunlar katma değerli işler, eee, ve biz kendimiz know-how geliştirerek bunu yurt dışına ihraç edersek tabii bu en güzeli.
Evet.
Harika. Peki kimler bu işi yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Kesinlikle. O, şöyle diyeyim size, özellikle Türkiye genç popülasyon, yani nüfus popülasyonuna sahip bir ülke.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ülkemiz insanı çok zeki. Yani biz baktığımız zaman her yerde düşünen insan var aslında. Biz bu bunu görmezden gelemeyiz. Çünkü bu genç popülasyonun olması imkansız yoksa.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, genç nüfus okumuş bir nüfus.
Tabii.
E, bu, bu nüfusu e, kreatif, yaratıcı bir pozisyona getirmemiz lazım.
Hı hı.
Bu insanların daha aktif pozisyonda e, olmaları gerekiyor. Dolayısıyla satış sektörüne giren bir insan kişisel gelişim süreçleri içerisinde birey olma, kendi kemaletine erme noktasında çok ciddi anlamda e, kazanımlar elde edebilir. Bu sadece para odaklılık değildir. Yani ekonomiyle alakalı değildir. Kişi kendini tamamladıkça zaten ekonomi kendisi gelir. Çünkü bir iletişim dili vardır.
Hı hı.
O dili, iletişim diliyle hitap eder. O hitabet zaten kendi network'ünü, kendi alanını oluşturur. Dolayısıyla satış sektöründe olması gereken insanların önce kendine özgüveni olması lazım.
Kesinlikle. Çok önemli.
Kendine özgüven her zaman nerede nasıl hareket edeceğini bilen insanların işidir. Sonuç odaklı olmayı bilmek lazım ve ilkeli olmayı bilmek lazım. Ben bunları önemsiyorum.
Kesinlikle.
Onun dışında şunu da size söylemek isterim.
Hı hı.
Biz sonuçta sektörel olarak ya da iş sektörlerinde çalıştığımızda ya da kendi işimizi kurduğumuzda bile e, üç tane noktamızı kiraya veriyoruz aslında e, süreçler içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Bir, enerjimizi, ikinci, ikisi, iki zamanımızı, üçüncüsü mekandaki anımızı kiraya veriyoruz. Biz burada diyeceğiz ki biz zararda mı hareket edeceğiz, maliyette mi kalacağız, yoksa iyi bir kârda mı kalacağız?
Evet. Hı hı.
Bunun kararını ilkelerimizle birlikte vereceğiz.
Hı hı.
Biz ona göre girişimci, atılımcı ruhumuzu ortaya koyacağız. Benim inancım böyle, öyle diyeyim size.
Ne güzel. Sizin bir de sporcu kimliğiniz var.
Evet.
Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben judo e, dalında e, spor yapmaktayım.
Ne güzel. Hı hı.
E, Spor Bakanlığı'na ait e, Maltepe'de Müzarsille Spor Kompleksinde gönüllü e, yardımcı antrenörlük yapmaktayım.
Ne güzel. Spor da çok güzel bir şey. İnsana disiplin katıyor, değil mi?
Kesinlikle.
Ve sağlık için de çok, ııı, önemli bir olay.
Kesinlikle. Yani bilinçlenmenin temelinde bence spor da var. Yani spor, e, müzik, bunların hepsi bilinçlenmenin, aydınlanmanın e, temel araçları.
Evet. Tabii. Hı hı. Bizi besliyor bunlar. Bizi donanım sahibi bir insan yapıyor, değil mi? İlham veriyor bize.
Kesinlikle. Benim hocamla birlikte, Zafer hocamla, buradan kendilerine selam iletiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, otuza yakın öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizi e, bir aile ortamında e, Yani psikolojik desteğine kadar böyle karşılıklı abi kardeş arkadaş ilişkisi ve hocalık ilişkisi üzerinden onlara hedef, vizyon bi- biçerek topluma kazandırmak, kendilerini var edebilme görevini kendilerinin aracılığıyla bizlerin de desteğiyle sunuyoruz.
Ne güzel. Hı hı. Ne güzel. Ne güzel. Hı hı. Çok güzel. Hı hı.
Öyle diyeyim size.
Harika, çok tebrikler. Çok güzel, eee, bir iş yapıyorsunuz gerçekten.
Çok sağ olun.
Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki. Yani özellikle ben buraya geldiğimde satış sektöründen bahsedi- bahsetmek için gelmiştim fark ettiyseniz.
Hı hı. Hı hı.
Toplumumuza e, korkmasınlar. Yani gelişime açık olmayı her zaman kabul etsinler, istesinler. Ülkemiz dört mevsimi yaşayan, e, yedi coğrafyada muhteşem insan popülasyonuna sahip, altyapı imkanlarına sahip bir ülke. E, her şeye rağmen bizim çok şanlı, e, ulu bir tarih, tarihimiz var. Bu tarihin değerlerini, kıymetini bilerek bu memlekete hep beraber sahip çıkıp ama önce kişisel gelişimimizi sağlayıp mesleki alanlarımızda ve sosyal alanlarımızda yaşamayı ilk edinirsek memnun olurum.
Çok önemli.
Bu selamlarımı gönderiyorum insanlarımıza.
Ne güzel. Harika, çok güzel bir mesajdı. Gerçekten birey olmak çok önemli değil mi? Toplum zaten bireylerden oluşuyor.
Kesinlikle.
Biz, e, öz, e, güven söylediğiniz gibi ve öz sevgi, öz saygıya sahip olacağız. Kendimize değer vereceğiz, kendimize yatırım yapacağız.
Evet,
Ve bu şekilde topluma daha faydalı bir birey oluruz ve daha mutlu bir birey oluruz, değil mi?
kesinlikle, kesinlikle.
Ve spor da hayatımızın bir parçası olmalı. Sanata önem vermeliyiz. Bunlar da bizi ayrıca besleyen unsurlar. Efendim, katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Destekleriniz çok önemli.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz satış destek ve idari işler sorumlusu Emrah Dinç'ti. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.